Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sivas'ın yöresel kıyafetini anlatacağım. Geleneksel erkek kostümü. Boşu ya da hindi bağlanmış fes. Erkeklerde yaygın başlık biçimidir. Beyaz ketenden yakası düz. Önden düğmeli içlik üzerine. Kolsuz yelek giyilir. Bele şal bağlanır. Kalın kumaştan kalçadan büzgülü. Şaya kesiminde pantolon giyilir. Siyah beyaz nakışlı yün çorap giyilir. Ayakkabı olarak çarık ya da yemeni giyilir. Geleneksel kadın kostümü. Fes geleneksel başlık türüdür. Önüne ipekli yemeni bağlanır. Uçları yandan sallanır. Günlük giyiminde her zaman fes kullanılmaz. Değirmi denen düz. Hindi denen renkli tülbent kullanılır. İçlikleri beyaz bezden elde dikilir. Üç etek biçiminde peşli denilen elbise giyilir. Peşlerin ikisi önde olur, biri arkada olur. Aradaki astarlıdır. Kolları geniş di- dilmelidir. Karayülden yapılmış nakışlı. Çevresi oyalı önlük bağlanır. Madeni kemerler ya da el örmesi yün kuşaklar takı giyilir.